Esselamu Aleyküm canım ailem. Her zaman gülerek açmayı sevdiğim bu yayını bugün hüzünle açıyorum. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Hepimize çok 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 büyük geçmiş olsun. İnşallah bu süreçte artık birbirimize şifa olmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Yaralarımızı saracağız. Hep birlikte güçleneceğiz. Bu yayında o şifa olmasını umduğumuz yayınlardan birisi olacak. Çünkü bugün çocuklar için konuşacağız. Depremde belki de en çok etkilenenler onlar oldular. Biz fark edemedik. Oyunlarının içerisinde bize anlatmaya çalıştılar. Bugün çocukların depremle alakalı dini boyutta cevaplandıracağımız sorularını gündeme alacağız. Çocuklar genelde şunu sordular değil mi sizlere? Allah neden bu depremi yaptı? Keşke yapmasaydı. Böyledir çünkü çocuklar baş edemedikleri büyük olayları kudreti çok yüce olan Allahü Teala ile ilişkilendirirler. Hastalıklar, açlıklar, neden Allah aç bıraktı o insanları, neden Allah hastalıkları yaptı, neden Allah depremi yaptı? Çocuk ne zaman öfke oklarını Allah'a yöneltirse biz alıp sebepler dairesine çevireceğiz. Allah ile olan bağlarının zarar görmemesi için. Örneğin hastalıklar olduğu için üzülüyorsun, biliyorum, seni çok iyi anlıyorum. Çünkü halsiz kalıyorsun, oyunlarından geri kalıyorsun, okuldan geri kalıyorsun, belki hastalıkların iyileşmesi uzun sürebiliyor. Ama biliyorsun işte insanlar, bakın sebepler dairesine geldik. İnsanlar hasta oluyorlar, hasta hasta dışarıda gezip mikroplarını yayıyorlar. Temizliğe dikkat etmeyip mikropların çoğalmasına sebep oluyorlar. Kainatı kirletiyorlar. Ah bu insanlar. Ama burada umutsuz yerde bırakmayacağız, konuyu umuda çevireceğiz ve diyeceğiz ki hastalıklarla birlikte birçok şifa kaynağı da var. Allah-u Teala neyse ki onlarca, yüzlerce, binlerce şifa kaynağı yaratmış. Biz onları arayıp bulacağız. Bazen bir ağacın dalında, bazen bir yaprakta, bazen bir meyvenin kabuğunda, bazen de belki de çekirdeğinde. Yeter ki o şifamızı arayalım ve bulalım Allah'ın izniyle. Hatta ihtiyaca göre küçücük şu bilgiyi de verebiliriz. Biliyor musun, hastalıklar aslında bize çok kötü gibi görünse de bizi güçlendiren şeylerdir. Tabii ya, o mikroplar var ya, küçük küçük vücudumuza giren o mikroplar bizim bağışıklığımızı güçlendirir. Daha dirençli hale getirir bizi. Hiç mikrop görmemiş çocuklar hastalandığında daha zor atlatırlar ama mikroplara alışkın olan bünyeler onlarla daha iyi savaşırlar Allah'ın izniyle şeklinde bilgi de ekleyebiliriz. Peki konu deprem olduğunda da yine sebepler dairesinde anlatmamız gerek. Deprem ne? Önce ondan bahsedelim çocuklara. Deprem yeryüzünde Allah-u Teala'nın bizim için ikram ettiği bu yeryüzündeki olaylardan birisi aslında. Karın yağması, yağmurun yağması gibi bir şey. Depremin hatta tıpkı hastalıkların olduğu gibi yeryüzüne faydaları da var. Biliyor musun diyebiliriz çocuklara. Tabii uzmanlar böyle söylüyorlar. Yeryüzünün rahatlamasını sağlıyormuş mesela o küçük sarsıntılar, depremler ya da toprağın veriminin artmasını ya da şifalı sulara ulaşmamızı sağlıyormuş. Ama biliyorum, evet biz üzüldük. Deprem sebebiyle üzüldük. Peki biz şunu diyebilir miyiz? Seninle konuşalım, sohbet edelim deyin evlatlarınıza. Mesela kar yağdığında terliklerle kar oynamaya çıktın.
Kar yüzünden üşüdüm diyebilir misin? Kar beni hasta etti. Hayır. Sen kara karşı tedbir almadın. Botlarını giymeliydin kar oynamaya giderken. İşte aslında depremden çok biz kendimizi üzüyoruz. Deprem bölgesine uygun evler yapmayarak, hatta deprem bölgesine evler yaparak. O yüzden çocuklara bu kısmı anlatmamız gerek. Çocukların sorduğu sorulardan birisi de şu oluyor. Peki depremi anladık. Tamam, neden olduğunu da anladık ama Allah yine de bizi korusaydı ya, neden bizi korumadı depremden? O zaman çocuklara şundan bahsetmemiz gerek. Evladım, Allah-u Teala bizi çeşit çeşit yolla korur. Verdiği akılla korur. Bak az önce mesela neyi öğrendik? Kar oynamaya giderken ayaklarımıza botlarımız giymemiz gerektiğini düşünmemizden bahsettik, öyle değil mi? Akıl nimetini kullanmak. İlimle korur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Dedi ki önce deveni sağlam bir kazığa bağla, ardından Allah'a tevekkül et. Önce tedbir, ilimle korur, bilimle korur. Depreme dair birçok bilim dalı var biliyoruz ki, öyle değil mi? İnşaat mühendisleri bu alanda çalışmalar yapıyorlar. Depremle alakalı başka bilim dallarında bize deprem hakkında bilgi veren uzmanlar var. Bilimle, ilimle, akılla Allah Teala bizi korur. Allah Teala bizi tecrübe dediği müthiş bir ikramla korur. Mesela büyüklerin sana derler ki ayakkabının bağcığı açık bir şekilde koşma, düşersin evladım. Sen dersin ki yo, hiç düşmedim. Ne zamana kadar böyle yapmaya devam edersin? Düşene kadar. Düştüğünde tecrübe edersin, deneyim kazanırsın, canın acır ve ondan sonra ayakkabılarının bağcıklarını her zaman bağlarsın. İşte bu tecrübedir. Allah Teala bizi tecrübe yoluyla da korumuş olur. Biz küçük ya da büyük olaylar yaşadığımızda deriz ki bir daha bu acıları yaşamayalım. O zaman daha hazırlıklı olalım, daha büyük önlemler alalım, daha çok bilme önem verelim, ilme önem verelim. İşte bunlarla korur. Allah Teala bizi kardeşlik sistemiyle korur. Muazzam bir kardeşlik sistemi kurmuştur yeryüzünde. Ve bu kardeşlik sistemiyle biz birbirimizin Allah'ın izniyle yaralarını sararız. Tam da şimdi olduğu gibi çocukların en çok endişelendiği şey, birincil ya da ikincil derecede maruz kalan, depreme maruz kalan çocukların en çok endişelendiği şey şimdi ne olacak? Güvende hissetmeye ihtiyaçları var. Allah'ın izniyle her şey düzelecek. Biz birbirimize şifa olacağız Allah'ın izniyle. Bunlardan bahsetmemiz gerek. Hemen söyleyelim. Bak hemen deprem olduğu gibi milletimiz, devletimiz oradaki insanların yanına koştular. Ablalar, abiler birbirlerinin yaralarını sarmak için koştular. Biz de bir şeyler yaptık. Paramızı paylaştık, yiyeceklerimizi, giyeceklerimizi paylaştık. Hemen burada çocuğu dahil edin. Sen ne yapabilirsin? Ona sorun. Sen ne yapabilirsin güzel evladım? Bir düşün. Oyuncaklarından paylaşabilir, kitaplarından paylaşabilir, duasını paylaşabilir elbette.
Bu işin içerisine evlatları da ortak edelim. Burada kısacık şuna da değinmek istiyorum. Çocuklar elbette acıyı yaşamalı uygun dozlarda. Aleyhisselatü Vesselam dediği gibi herkese akıl derecesine göre davranınız. Yaşına uygun dozlarda çocuk, bir ülkecek yaşadığımız ciddi bir yas var. Bu süreci bilmeli, buna vakıf olmalı. Fakat lütfen enkazın altında kalan çocuğu da kalmayan çocuğu da tekrar tekrar enkazın altında bırakmayın. İzlettiklerinize, söylediklerinize, konuştuklarınıza çocukların yanında dikkat edin. Bazen onlar sessiz dururlar ve biz onları hiçbir şeyden etkilenmiyor zannederiz. Oysa hepsi kayıt altına alınıyor. Bunu unutmamak, göz ardı etmemek lazım. Fakat bazen çocuklar bu soruya verdiğimiz bu cevaplarla yetinmeyebilirler ve diyebilirler ki tamam da hani anladım Allah bizi akılla, ilimle koruyor ama hani enkazın altında kalan çocuklar oldu ya, hani vefat edenler oldu, büyükler, küçükler, onları neden korumadı? Ben onu soruyorum diyebilirler. Israrla soran çocuğa şu cevabı verin. Eğer o kişilerin bu dünyada görevi bitmemişse Allah-u Teala onları da korudu aslında. Mesela 120 saat sonra depremden sağ bir şekilde çıkarılan 2 yaşındaki çocuktan bahsedin. Hiçbir yiyeceğe ulaşamadığı halde. 80 yaşındaki teyze, 200 saat sonra çıkanlar. Çünkü onların bu dünyadaki görevi bitmemişti. Bu dünyadaki görevi bitmek ne demek? Eğer daha önce konuşmadıysanız onu da anlatabilirsiniz. Ben had bilmeyi severim. Haddini bilen birisiyimdir. Ölüm konusunu psikologların anlatması gerektiğine inanırım. Genelde de bana bu yönde soru geldiğinde cevaplamamayı tercih ederim. Fakat işin dini bir boyutu olduğu için ahiret hayatı üzerinden çocuklara anlatabileceğimiz kısmı paylaşacağım sizlerle. Efendim, bizim iki hayatımız var aslında insanların. Çocuklara anlatın, iki tane daire çizin hatta. Bizim iki hayatımız var. Birisi dünya hayatı, diğeri ahiret hayatı. Bak şimdi dünya hayatındayız. Çöp adamlar yapın. Sen buradasın, ben buradayım, annem burada, babam burada, anneannem burada, hacı ninen burada idi. Ok işareti ahiret hayatına geçti. Bu dünyada görevi bitenler ahiret hayatına geçerler. Ahiret hayatı başlar onların. Süresi demeyin, saat kontrol ederler. Nefesi demeyin, yorganın altına dahi girmek istemezler. Ya nefes alamazsam ve vefat edersem diye. Bu dünyada görevi bitenler ahiret hayatına geçerler. Ahirette cenneti parlatmayın. Cehennemden henüz bahsetmeyin. Aleyhissalatü vesselam buyurur, 3 kişiden kalem kaldırılmıştır. Bunlardan birisi buluğ çağına erinceye kadar çocuktur diye. Yani cehennemle muhatap olmayan çocuğu cehenneme muhatap etmeyin. Cennete de çok parlatmadan anlatın. Bir an önce ölüp cennete gitmek isteyebiliyorlar. Yahut da niye önce orayı yaşamadık diye sorabiliyorlar. Ahiret hayatını anlattığımızda konuyu yine mümkün mertebe geri döndürün dünyadaki kısma. Sence bu dünyadaki görevimiz ne olabilir? Özel görevler. Mesela ben bu dünyadaki en özel görevimin siz evlatlarımı yetiştirmek olduğunu düşünüyorum ya da insanlara iyiliği yaymak. Senin sence bu dünyadaki özel görevin ne? Burada konuyu konuşup bitirmeye çalışın. Fakat tam da bunu konuşurken bazı çocuklar depremle ilgili şu soruyu da sorarlar.
Ve derler ki ama keşke depremdeki çocuklar ölmeseydi. Onlara ne olacak? İşte o zaman şu bilgiyi verelim çocuklara ve diyelim ki biliyor musun? Çocuklar ahirette cennette ağırlanacaklar. Bir çocuk vefat ettiğinde böyle olur. Orada Allah-u Teala hiçbir sıkıntı, hiçbir acı, hiçbir üzüntü yaşamadan onları orada bulundurur. Sonsuzluk ifadesinden kaçınmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu da çocukların anlayamadığı bir kavram olduğu için aklımız mahdut, sınırlı olduğu, sınırlı bir düşünce yapısına sahip olduğumuz için bu da çocuklarda kaygıya sebep olabiliyor. Bazen de yetişkinlere sorarlar. Özellikle yakınlarında var ise eğer, o zaman da lütfen şu bilgiyi paylaşın. Depremde vefat edenler için üzgünsün biliyorum. Ben de üzgünüm. Ama biliyor musun? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gibi afetlerde vefat edenlerin şehit olduğunu bize müjdeler. Biz buna iman ediyoruz. İnşallah onlar şehit oldular. Şehitlikten bahsedin evlatlara. O zaman yaraları bir nebze Allah'ın izniyle merhemlenecektir ve teskin olacaklardır, sükunete ereceklerdir. Yakın kaybı olan çocuklar için özellikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsedebilirsiniz. Ben normal zamanlarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını çocuklara anlatırken babası vefat etmişti, annesi de o işte küçük bir çocukken vefat etti. Bu bilgilerin verilmemesi taraftarıyım. Ne zaman ihtiyaç olursa o zaman verilmeli ve şu an tam da o ihtiyacın doğduğu zaman. Biliyor musun? Onun da anneciği vefat etmişti. Bazen böyle olabilir. Bazen annelerin, babaların daha erken yaşlarda, yaşlılara göre daha erken yaşlarda bu dünyada görevi bitebilir. Ama Allah-u Teala çocukları o kadar sever, o kadar merhametlidir ki onları sevgiyle bu hayatta yaşatmaya devam eder. Onları o sevgiyi başkalarının kalplerine yerleştirerek o sevgiyi buldurur. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anneciği vefat ettiğinde dedesi onu öyle çok sevdi, öyle sevdi ki Abdülmuttalip neredeyse annesi gibi. Onun da bu dünyadaki görevi bittiğinde amcaları yarıştılar. Ben bakacağım, ben büyüteceğim diye. Ebu Talip onu aldı. Öyle sevdi, öyle sevdi ki neredeyse annesi gibi. Hatta eğer hanım kıyafetleri giyseydi onu annesi zannederlerdi. O kadar severdi çünkü onsuz yemeğe oturmaz, onsuz geziye gitmezdi. Bu şekilde rahatlatın olur mu evlatların kalbini Allah'ın izniyle? Tabii bu yaşadığımız depremle birlikte yetişkinlerde karşılaştığımız farklı farklı neticeler de oldu. Allah ile alakalı imani sorular ortaya atıldı, şüpheler etrafa yayıldı. Aslında bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu bize temeli sağlam tutmamız gerektiğini gösteriyor. Hangi müteahhit korkar depremden? Deprem örneği üzerinden gidelim. Hangi müteahhit korkar? Temeli sağlam olmayan müteahhit korkar. Fakat temelini sağlam yaptığına emin olan müteahhit der ki Allah'ın izniyle bir imtihan yaşamayacaksak bu binaya hiçbir şey olmaz. Temeli sağlam olan bir çocuk için de Allah'ın izniyle korkmamamız gerek. Fakat biz o temelleri çocukluk zamanında sağlam atamadığımızda işte bazen çok büyük bir sarsıntıya bile gerek kalmaz. Küçük artçılar bile o binayı sallamaya yeterler.
Bazen bana anneler sorarlar, işte çocuğum şu okula başlayacak, çok korkuyorum ya yapısı bozulursa. Ben de derim ki kardeşim temelin sağlamsa korkma Allah'ın izniyle. Temel ne zaman başlar biliyor musunuz atılmaya? Çocuk dünyaya geldiği andan itibaren, hatta daha evvelinde, anne karnında, hatta daha evvelinde. Fakat dünyaya geldiği andan itibaren çocuğun Allah inancı da başlar aslında. Nasıl başlar biliyor musunuz? Uzmanlar derler ki ilksel inanç var. İlksel inanç nedir? İnsanlar Allah ile bağlar kurar. Nasıl bağlar? Duygusal bağlar. Allah ile olan bağlarımız duygular üzerindendir. Peki bu duyguların temelleri kiminle ve ne zaman atılır? Dünyaya geldiğimiz ilk andan itibaren sevgi, güven gibi duyguların temelleri anne ile, sığınma, güç, otorite kavramlarının, duyguların temelleri baba ile atılır. İşte bizim görevimiz burada başlıyor aslında. Çocuğumuzu şefkatle, sevgiyle, güven vererek kucaklamalıyız. Onun yanında olmalıyız her daim. O zaman çocuğun sağlam ve sağlıklı gelişen bu duygu kavramları, kodları Allah'ın izniyle Rabbi ile de sağlam ve sağlıklı bir şekilde devam edecek. İman yerleştirmeliyiz çocuğun kalbine Allah'ın izniyle. O zaten var. Fıtri olarak bu şekilde yaratıldı zaten. Ama Rabbin sevgisini biz inşa edebiliriz o çocuğun gönlünde. Bolca bahsedin. Allah-u Teala'nın bizi ne kadar çok sevdiğinden bahsedin. Çünkü depremin neticelerine baktığımızda neyi görüyoruz? Aslında insanlarda Allah korkusunun olmadığını görüyoruz. Ne diyorsunuz çocuklara Allah korkusunu verelim diyeceksiniz. Allah korkusu nedir biliyor musunuz? Aslında biz Allah'tan, azabından, gazabından önce Allah'ın sevgisini, rızasını kaybetmekten korkmalıyız. Korkumuz bu olmalı aslında. Çocukların kalbine korku salmayalım. Biz çocukların kalbine sevgi salalım, sevgi yerleştirelim. Öyle çok sevsinler, öyle çok sevsinler ki onun rızasında bir hayat sürememekten endişe duysunlar. Onun rızasını kazanamamaktan endişe duysunlar. İşte o zaman ne depremde kullanılan malzemeden çalarlar, ne depreme uygun olmayan binaya onay verirler. Allah'ın rızasını kazanmak isteyecek kalpler yetiştirmemiz lazım bizim. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hep anlatırım bunu. Biz onu çok yanlış anlıyoruz. Biz onu ibadetten ibaret zannediyoruz. Sadece namazı, abdesti anlatmaya geldiğini zannediyoruz. Oysa ki iman ve ahlak beraber olmalı. İman, ibadet, ahlak, bu üçü bir arada olmalı. Aleyhisselatü Vesselam ahlak abidesiydi. Ahlakı tamamlamak üzere gönderildi. En güzel ahlak onda var. Bizim onu görmemiz ve ona göre evlatlar yetiştirmemiz gerek. İşte bunu yaptığımızda ne olacak Allah'ın izniyle? Hazreti Ömer gibi evlatlar yetiştireceğiz. Nil Nehri'nin kıyısında bir kurt bir kuzuyu kaptığında Allah onu benden sorar diyor ya işte. Öyle bir adalet sistemiyle yetiştirmemiz gerek evlatlarımızı. Öyle bir ahlak ile ahlaklandırmamız gerek. Biz ebeveynlerde başlayacak her şey, biz eğitimcilerde başlayacak her şey, geleceği biz yeniden inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Zaten Allah Teala da bunu söylemiyor mu bize? Tahrim suresi 6. ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyunuz.
Elbette Allah-u Teala en büyük hafız, en büyük koruyucu, en büyük muhafız o. Ancak sana emanet ettim ey kulum diyor. Sen bu evladı koruyacaksın. Biz bu evlatları neyden koruyacağız? Biz bu evlatları imanına zarar verecek şeylerden koruyacağız. Ahlakına zarar verecek şeylerden koruyacağız. Bozuk çevreden koruyacağız. Çirkin ekrandan koruyacağız. Biz bu evlatları belki de kendimizden de zaman zaman koruyacağız. Kendimizin uygun olmayan sözlerinden, kelamlarından koruyacağız. Az önce de bahsettiğimiz gibi çocukların yanında ağzımızdan çıkanlara dikkat edeceğiz. Biz bu evlatları tecrübe ederek koruyacağız. Az önce bahsettiğimiz o tecrübe var ya, işte bu deprem bize pek çok tecrübe çıkartması gereken bir olay aslında baktığımız zaman. Binalara bakan yönü var, bir de insanların davranışlarına bakan yönü var. Neler gördük neler. Neler gördük biliyor musunuz? Biz bu evlatlara hüsnü zannı öğretmemiz gerektiğini gördük. Suizandan uzak bir hayat vermemiz gerektiğini, böyle bir düşünce yapısı oluşturmamız gerektiğini gördük. Çok acı ifadeler duyduk. İnsanların seçilerek enkaz altından çıkarıldığını söyleyenler gördük. İşte biz evlatlarımızı bu düşünce yapısından koruyacağız. Biz evlatlarımızı bir haber aldığında bunun peşine düşmesi gerektiğini öğreterek büyüteceğiz. Ayet-i kerimede de buyurulduğu üzere. Çünkü yanlış haberler yayıldı. O yanlış haberler insanlara zarar verdi. Onları da öğrendik biz bu depremden. Biz bu depremden neyi öğrendik? Irkçılığı hala devam ettirdiğimizi öğrendik. İnsan ayırdığımızı öğrendik. Ama nasıl ayırdık insanları? Dillerine göre ayırdık insanları, ırklarına göre ayırdık. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz maalesef. İşte biz evlatlarımızı bunlardan uzak büyütmemiz gerektiğini bu depremden hisse alarak öğrenmeli ve evlatlarımıza da öğretmeliyiz. Rabbim bir daha hiçbir zaman ne ülkemize ne dünyaya böyle bir acı yaşatmasın. Bu acıdan da dersler çıkarmayı hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.